Bak, Allah bir insanın cehennemlik olduğunu bilerek dünyaya gönderiyor. İnsan dünyada iken iradesiyle cehennemlik oluyor. Peki insan dünyaya gelmeyi, insan olmayı tercih ediyor mu? Ona soruluyor mu? İspatı var mı? Bak bu soru sorulurken iki şeyde de var. Allah bir insan cehennemlik olduğunu bilerek dünyaya gönderiyor. İnsan dünyadayken iradesiyle cehennemlik oluyor. Burada klasik cevapları vermeyin diye kendisi bunları önceden söylüyor. İnsan dünyadayken iradesiyle cehennemlik oluyor. Ama Allah bilerek gönderiyor diyor yani. Daha olmamış olabilir ama olacağını biliyor. Hani sonra insanlar kendi oluyor diyeceksin ama Allah yine de biliyor diye. Peki insan dünyaya gelmeyi, insan olmayı tercih ediyor mu? Ona soruluyor mu? Yani Allah biliyor. Ona soruluyor mu? Şimdi sorulma kısmında da Elestu bi Rabbikum var. Bezmi elest. Ben sizin Rabbiniz değil miyim? Kalu bela. Evet dediler. İspatı var mı diyor bu sefer. Onu şimdi evet diyeceksin ama ispatı var mı? Sorulmuyorsa bu adil sıfatına ters değil mi? Şimdi cehennem hiç olmasaydı, sadece iyilik olsaydı. Şimdi tekrar diyor, kıymetini bilmezdik diyeceksiniz. Bilecek şekilde yaratılsaydık öyleyse. Allah'ın bütün bütün sorunun her parçası sonsuzluğuna bakar. Yani cevaplanması daha müşkül olan, cevabını bilsen karşı tarafa anlatması, intikal ettirmesi daha müşkül olan kısımlarıyla alakalı tamamen. Öncelikle evet, Allah her şeyi bildiğinden, alim-i mutlak, alim-i mutlak olduğundan Allah tabii ki bir insanı dünyaya gönderirken cehennemlik mi cennetlik mi olduğunu biliyor. İnsan dünyadayken iradesiyle cehennemlik oluyor. Evet, bu kısmı da doğru. İnsanın iradesini ne yönde kullanacağını biliyor Allah. Peki insan dünyaya gelmeyi, insan olmayı tercih ediyor mu? Ona soruluyor mu? İspatı var mı? Öncelikle bu elestü bi rabbikum bezmine gelirsek, insanı yaratırken Allah sormuyor. Elestü bi rabbikum kısmı ben Rabbiniz değil miyim? Ayrı bir mesele. Ama Allah yaratırken insana sormuyor. Ve burada denilmiş ki sorulmuyorsa bu adil sıfatına ters değil mi? Allah-u Teala. Allah-u Teala'nın insanı yaratmasıyla insana adaletsizlik ediyor olması lazım ki ters olsun. İkincisi, Allah insana seni yaratayım mı diye soruyor olsa bu sefer bir şeyleri bilmediği anlamına gelir. Allah bir kimseye bir şey sorsa, yani bir kimse dediğin zaman yarattıklarından birisi demektir. Bu bir şey sorsa onu öğrenmek için sormaz.
Başka hikmetlere binaen sorar. Belki öğretmek için sorar. Allah bir şey sorsa. Öğrenmek için sorsa haşa, yani yarattığını, bildiğini bilmiyor olur ki o Allah'lık olmaz zaten. Dolayısıyla insana ben seni yaratıyor, yaratayım mı diye soracak olsa, onun cevabına göre insanı yaratacak olsa bu Allah'ın acziyeti olur haşa. Bir, onun yaratılmasının doğru mu yanlış mı olduğunu ondan daha iyi Allah bilir. İki, onun vereceği cevabı da Allah zaten bilir. Ama cevabı biliyor olması sormasıyla alakalı değil. Çünkü onun fikri yapısına, zihni yapısına onu bırakmaz. Nasıl ki bir insan küçük çocuğunun fikrine göre onu şey yapmaz, işte tehlikeli bir yerde elini tutar, o bırakmak, koşmak istese bırakmaz. Her istediğini ona almaz, ona zararlı şeylere o dikkat eder, o kendisinin için neyin zararlı ve neyin faydalı olduğunu tam tespit edemez. E sen çocuğa sordun mu belki o bunu yapmak istiyor desen, sen niye adaletsizlik edip, adaletsizlik ki karşılığı zulümdür yani, zulüm demektir. Hayır, sen bunu yapmakla aslında adalet ve dahi merhamet ediyorsun. Onu kendisine bıraksan o kendine zulmedecek, o yüzden bırakmıyorsun. Bundan dolayı Allah'ın sormaması adalet değil, merhamettir. Ve dahi aczi olmadığını gösteriyor. Çünkü sorsaydı e bilmiyor muydu? Esas bu mesele çıkıyor. Bu sorunun cevabını tam bitirmedik. Başıyla bağlantılı olduğu için tekrar döneceğiz. Burada cehennem hiç olmasaydı, sadece iyilik olsaydı kıymetini bilmezdik diyeceksiniz. Bilecek şekilde yaratılsaydık öyleyse. Kötülük, iyiliğin kıymetini bilelim diye var edilmiş değildir. Kötülük hatta var edilmiş değildir. Kötülük, iyiliğin yokluğudur. Kötülük bizatihi bir varlığa sahip değildir. Bak, bizatihi bir varlığa sahip değil. İtibari bir varlığı var. Karanlık gibi. Karanlığın bizzat bir varlığı var mı? Şu şey karanlıktır diyebilir misin? Hayır, ışığın yokluğuna aslında karanlık diyorsun. Karanlık diye ayrı bir varlıktan söz etmiyorsun. Bir varlık biçimi değil. Şurayı karartayım diye oraya bir madde götüremiyorsun. Oradaki bir maddeyi alman gerekiyor. O doğal neticesi oluyor. Yani aslında karanlık ışığın azlığıdır yahut yokluğudur bizim karanlık dediğimiz şey. Yani aslında ışığın miktarına göre biz bir şeye karanlık ya da aydınlık diyoruz. Soğuk da öyledir. Bizatihi bir varlığı yoktur. Aslında biz ısının miktarına göre bir yere sıcak ya da soğuk diyoruz. Kötülük de böyledir. Aslında biz iyiliğin miktarına göre bir şeye kötü ya da iyi diyoruz.
Bundan dolayı mesele o şeyin kıymetini bilmek değil, miktarıyla alakalı. Burada da demek ki, burada demek istediği şey herkesteki iyilik miktarı demek ki yüksek olsaydı. Soruyu böyle. Her şeydeki iyilik miktarı yüksek olsaydı. Mesele kıymetini bilmemek değil, iyiliği yapabilmen için karşısında kötülüğün olması icap ediyor. Her yer aydınlık olsa ışığı nereye tutacaksın? Neresinin ışık olduğu belli olacak. Bu kötülüğün iyiliği var eden bir şey aynı zamanda. O zıtlık mekanizması iyiliği var eden bir şey. Şöyle ilmi dairede iyilik zaten bulunuyor. İyilik hali hazırda varken bunun ortaya çıkması için ne lazım? Tohumun içerisinde nasıl ağacın kaderi var ama ortaya çıkması için belli şartların bir araya gelmesi gerekiyor. İyiliğin de ortaya çıkabilmesi için bazı zorlu şartların meydana gelmesi gerekiyor. Nefsinle dünya arasında kaldın. Bir kimseye iyilik yapacaksın. Fakat iyilik yapıldığında onun iyilik olabilmesi için ne lazım? Senin fedakar olman lazım. Ya cebinden para çıkacak, çalışmandan fedakarlık edeceksin. Ya vaktinden fedakarlık edeceksin. Ya bir iyilik yaptığında senin karşına bazı kötüler çıkacak. Bunlar olmazsa yaptığın şeyin adı iyilik olmaz ki. Sen para veriyorsun, diyelim ki birisine para veriyorsun, iyilik yapacaksın ama sen çalışmadan para kazanabildiğini düşün. Rahat rahat. Hiçbir şey yapmıyorsun cebindeki parayı kazanmak için. Hatta parayı verince de senden de eksilmiyor. Bu yaptığının adı ne kadar iyilik olabilir ki? Bir fedakarlığın yok senin. Bununla nasıl hak etmiş olacaksın bir şeyi? Dolayısıyla sadece iyilik olsaydı dediğin zaman aslında iyilik de var olmuyor ortada. Sadece iyilik olsaydı dediğin zaman aslında iyilik de var olmuyor. Potansiyel bir kötülüğün var olması lazım. Ki onun adı, diğerinin adı iyilik olabilsin. Artı olması için yani eksinin var olabilir, yani tercih edilebiliyor olması lazım. Tercih etmek zorunda değil. Sadece iyilik potansiyel olarak mevcut mu dünyada? Sadece iyilik. Potansiyel mevcut. Yani herkes iyi insan olmayı seçebilir mi? Seçebilir. Herkes iyi insan olmayı seçtiğinde bak herkes iyi olur. Dolayısıyla zaten sadece iyilik olabiliyor. İnsanlar kötü olmayı seçtiği için diğer tarafta o iyiliğin yokluğunu seçtiği için kötülük vücuda gelebiliyor. Yoksa potansiyel olarak kötülük var mesela. Yani insanlar kötülüğü seçebilir ama hepsi iyiliği de seçebilir.
İnsanlardan en az birisi kötülüğü seçmeli ki iyilik var olsun diye bir kaide koymamış Allah. Kötülüğün seçilebiliyor olması iyiliğin var olmasına yetiyor. Seçmen şartı yok ama ortada. Yani elindeki bıçağı bir insana sokabilme potansiyelin de var, bir meyve doğrama, yemek yapabilme potansiyelin de var. Her seferinde yemek yapmayı da seçsen, her seferinde iyi bir şey yapmayı seçmiş olursun. Diğerinin seçilmesi şart değil ama o seçimin olması şart. Dolayısıyla adil sıfatına ters değil mi? Cehennem hiç olmasaydı, sadece iyilik olsaydı, işte o bizim irademize bırakılmış. Sadece iyilik olabilir Allah'a itaat etsek hep beraber. Ama Allah müdahil olmuş olsaydı, sadece iyilik olsun, kimse kötülüğü seçemesin olmuş olsaydı, bu işte baştaki kısmın cevabına gelecek. Allah neden bir insanın cehennemlik olduğunu bile bile yaratıyor ve dünyaya gönderiyor? Cehenneme gideceğini bile bile. Neden müdahale etmiyor? Neden onu iyi bir şey, iyi birisi yapmıyor? Çünkü insanın insan olmasına sebebiyet veren şey, iyiliği ve kötülüğü seçebiliyor olmasıdır. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ. Yani seni en güzel surette yarattım, en yüksek surette yarattım. Meleğin önüne geçebilirsin. Allah sanatının en kıymetli halini insanda yaratıyor. En kıymetli bu olacak. Ama bunu o yapan ne? O özelliği insana katan ne? Kötülüğü de seçebilme kabiliyeti. Müdahale etseydi, kötülüğü seçtirmeseydi, sadece iyilik yapabiliyor olsaydı insan, o zaman o insan olmuyordu işte. Ne oluyordu? Melek oluyordu. Olanı var bunun. Bak bunda öyle. Bunlar sadece iyilik yapabiliyor. Ama imtihana tabi değiller. Mertebeleri değişmiyor. Mükafatları değişmiyor. Bulundukları makam değişmiyor. Ve dolayısıyla halidine fiha ebeda hitabına da mazhar olamıyorlar. Yani ölecekler. Biz ise cennette imanlı gidersek Allah'ın izniyle sonsuza kadar kalacağız. Demek ki insanı insan yapan şey, diğer en yüksek varlık gibi olan melekten bile ayıran şey, kötülüğü de seçebilme potansiyeli. Eğer o olmasaydı insan insan olmayacaktı. Bu durumda dense ki e, insan hem iyi olsun hem de insan olsun, hem seçebilme kabiliyeti olmasını bir şey değerli kılan nedir? Bir şeyi güzel yapan nedir?
Bir şey ne kadar bir dünyalık eserden düşünerek yola çıkarsak, ne kadar eser sahibini gösteriyorsa, eser sahibi kendi düşüncesini, fikriyatını yaptığı esere ne kadar aktarabildiğini düşünüyorsa, ne kadar aktarabilmişse, ben kendimi bunda buldum diyorsa, en kıymetli eser onun için olur. Ressam hangi resmini en çok seviyorsa o resim en fazla kıymet kazanır. Da Vinci'nin Mona Lisa'sı gibi. Hep yanında gezdiriyordu. Ondan o eser daha kıymet kazandı diğerlerine nazaran. Mehmet Akif Ersoy'un İstiklal Marşı'nı herkes biliyor. O gerçi en büyük değeri ona atfetmiyor olabilir. Sebebi başka olabilir ama netice itibariyle en kıymetli eser, eser sahibini en çok yansıtan eser oluyor. Demek ki Allahü Teala'nın en kıymetli eseri, en yüce, en yüksek eseri, bir şeyin en güzel olmasının şartı, Allah sonsuz güzellikte olduğuna göre bir şey ne kadar Allahü Teala'yı yansıtıyorsa o kadar güzeldir. Onun ne kadar misali musahharı o örneği ise tabiri caizse ne kadar ona ayna oluyorsa o kadar güzel. Şimdi melekler nurani boyutunu yansıtıyor. Ama kesif boyutu yok meleklerde. İnsanda kesif boyutu var ki cismiyle yansıtıyor. Nurani boyutu var ki ruhuyla yansıtıyor. Ama en önemlisi seçme. İnsan ve cin dışında hiçbir şeyde yok seçebilme. Allah'ın mülkünün içerisinde Allah'tan başka tasarruf sahibi olarak insan var. Melekte yok, başka şeyde yok. Allahü Teala ne yapabileceğini seçebiliyor, bir de insan ne yapabileceğini seçebiliyor. Demek ki seni melekten öne çıkaran şey, Allah'a daha fazla tabiri yerindeyse benzeten ve seni daha fazla Allah'ı göstermene senin sebebiyet veren şey, seçebilme kabiliyetin. Yani irade. Külli iradenin cüz'i yansıması olan cüz'i irade. Öyleyse sen burada diyorsun ki bu insanın kötülük yapabilme iradesini elinden al ama yine de cennetlik ve melekten daha yüksek olsun. Buna muhal ifade denir. İmkansız. Ne açıdan imkansız? Muhal ifade, Allah kaldırabileceğinden daha büyük taş yaratabilir mi? Yahut kendisini yok edebilir mi? Bunlar muhal ifadelerdir. Neden? Allah kendisini yok edemez demiş olsan sanki Allah acizmiş gibi duruyor cümle itibariyle. Yapamaz, edemez demiş oluyorsun. Halbuki bu aslında gücünü gösterir. Yok edilemezlik gücünü gösterir. Ama bir paradoksal bir durum içerir. Bu şu demektir. Bir güreş şampiyonu küçücük bir çocuğa yenilebilir mi? Yenilemez dediğinde güreş şampiyonunun acziyetini mi gösterir, kuvvetini mi gösterir?
Ama istese yenilebilir. Bu bile bir acziyettir. Allahü Teala yenilemez. Allahü Teala yok edilemez. Ve bu onun güç ve kuvvetini gösteren bir şeydir. Aynı bunda da böyle bir şeyi yapamaz mı? Yapamaz dediğinde güç ve kuvvetini gösterir. Çünkü sen diyorsun ki bir şey hem Allah'a bir şeyi güzel yapan Allah'a çok benzemesiydi. De bir şeyi çirkin yapan da az benzemesi. Ne kadar Allah'tan uzaklaşarak ne kadar az benziyorsa o kadar çirkin, Allah'a ne kadar yaklaşıyorsa o kadar güzel oluyor. Sen diyorsun ki bir şey hem Allah'tan uzaklaşsın, iradesini yani kötülük iradesini elinden alacaksın, Allah'a en çok benzeyen yönünü elinden alacaksın, hem de diyeceksin ki ama daha da güzelleşsin, daha iyi bir yere hak etsin, hala yüksek mertebede kalsın. Bu demek, bu çirkinliği Allah'a hasretmek olur. Hem çirkin olsun hem Allah'a benzesin diyorsun. Hem bir tık daha çirkin olsun, içinden onu Allah'a yaklaştıran, güzel yapan bir özelliğini al, daha çirkin et ama Allah'a benzesin. Bu sefer haşa Allah çirkin olsun demek olmuş. İnsanı güzel yapan, o kıymetdar yapan esas zaten Allah'a benzemesi olan iradesi. Ona müdahale etse Allah çirkin, bir tık çirkinleşmiş olacak insan. Hem çirkinleşsin hem yine de benzemeye devam etsin desen haşa çirkinliği Allah'a vakfede, hasredeceksin. O güzelliğin kalabilmesi için bu gerekiyor. Devam edelim. Peki bu durumda yaratmayı neye göre yapıyor demiştik baştan? Hikmet. Hikmet nedir? Ya defi mazarrat veya celbi menfaat. Yani ya zarar gidecek ya fayda gelecek yahut işte ikisi olacak ya da birinin olması diğerini getiriyor zaten. Demek ki Allahü Teala bir şeyi toplamda daha hayırlıysa, daha faydalıysa o şeyi yapar. Daha zararlıysa yapmaz. Çünkü büyük bir hayrı, büyük bir güzelliği küçük bir çirkinlik için reddedemezsin. Çünkü bu büyük bir çirkinlik olur. Çünkü büyük bir güzelliğin önüne küçük bir çirkinlik için geçmiş olacaksın. Yani mesela ben bir dükkan açtım. Benim bu dükkanda aylık gelirimi, yıllık gelirimi hesaplamam gerekiyor. Duruma göre açık mı tutacağım, kapalı mı tutacağım? Tabii ben bunu açmadan, tecrübe etmeden göremem. Allah alimi mutlak yapmadan bilir. Hatta onun için böyle önce sonra ifadeleri bile doğru değil de kendimize göre konuşuyoruz. Lik ve elfaz yine. Şimdi ben beş gün zarar ediyorum. Ayın beş günü zarar ediyorum. beş bin lira. Zararım beş bin lira beş günde. Kalan yirmi beş gününde de bir milyon lira kar ediyorum. Ben bu beş güne bakıp beş bin lira zarar ediyorum diye bu dükkanı kapatsam, beş bin lira zararım var benim desem. Bu ahmaklıktır. Hikmete uygun değildir. Çünkü bir milyon lira da ileride karım var. beş bin lira zarar etmemek için bir milyon lira karı da yok saymaya kalksam ben bir milyon liraya yakın zarar etmiş olurum.
Dükkanı kapatsam. İşte Allahü Teala da yaratırken bu yarattıklarının içerisinden yarısı mı, yarısından çoğu mu cehennemlik cennetlik olacak? Tabi bu, bunu bütünüyle bilmek mümkün değil de. Burada kemmiyete değil keyfiyete bakılır da, niceliğe değil niteliğe bakılır da ben önce basit anlamda nicelikle inceleyeyim o meselede elimizde veri olduğu için. Diğerinde daha kuvvetli var da sathi dima önce buna bakar. O yüzden biz önce sathiye bakıyoruz. Sonra biraz daha deruna. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a sorulduğunda şefaat hakkı mı istersin yoksa ümmetinin yarısının cennete gitmesini mi istersin? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şefaat hakkı diyor. Çünkü ümmetinin yani yaptıklarıyla, Allah'ın kaideleriyle, şefaatin haricinde Allah'ın kaideleriyle, yani burada Allah'ın affı mağfireti de var. Kaideleriyle bunlar yargılanıp gidecekleri yere, müstahak oldukları yere gönderilecek olsalar yarısından fazlası cehennemlik olacak. Bu sorudan anlaşıldığına göre. Bu yüzden diyor ki ya bunu seç yarısı ya da şefaat hakkı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şefaat hakkını seçiyor. Demek ki şefaat hakkıyla yarısından fazlası cennete gidecek. İhtimal onun zatındaki şefaat hakkı başka şefaatleri doğuruyor. Çünkü o aynı o şefaat hakkı alarak aynı zamanda el ulema veresetul enbiya, ulema da nebilerin varisi olduğuna göre ondan miras kalacak ona verilen şeyler. Vahiy nasıl ilham olarak miras kaldıysa veli zatlara, o şefaat de onun kadar olmasa da belli ölçüde demek şefaat kalacak. Mesela hafızların şefaat hakkı olduğu bilinen bir şey. Bunun gibi. Demek bu şefaatlerle inayet-i ilahiyle yarıdan fazlası cennete girecek. Şimdi bu cehennemlik herifler cehenneme gitmesin diye cennetlikleri yaratmamak nasıl bir zulüm olurdu? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh, Hazreti Ömer radıyallahu anh en ufak bir zulmün karşısında, en ufağının karşısında başımızı veririz. Ama zalimin karşısında ise başlarımdaki saçlarım adedince başlarım olsa, başımdaki saçlarım adedince başlarım olsa, her gün biri kesilip koparılsa, yine de hakikati Kur'aniye'ye feda olan bu baş, küfür ve zındıkaya teslimi silah etmeyecektir diyen insanın cennete gitmesine mani olmak bu adamlar cehennemlik olmasın diye, bu zalimler cehenneme gitmesin diye düşünmek biraz hodgamlıktır. Çünkü o kişi Allah muhafaza sadece kendisini düşünür, kendini cehenneme götürecek, Allah'a karşı isyan edecek amellerini düşünür, e olmasaydı der. Fakat bu büyük çarklar, bu büyük dişliler kimsenin küçük hatırına değiştirilmezler. Hele hele de inayet ilahiye ile bir imanlı cennete gidecekse.
Arada Allah cehennem koymasın. Öyle temenni edelim, öyle yaşamaya gayret edelim. Ama eğer öyle bile olsa evet çok acıdır insanın cehenneme dayanması. Akıl alır gibi bir şey değildir. Ama işte neticede cennete gidince yine de keşke aradaki cehennem olacağına var olmasaydım demeyecek kimse. Orayı gördüğü anda iş bitecek zaten. Ki cehennemden son çıkan insan veya yani son günahkar şey son çıkan en günahkar insan oluyor mantıken. Bu adamın hali dahi anlatılır yani. Ne ona mükafatlar verileceği. Şimdi o burada zahit olacağından araştırılabilir. Adam bile hayretinden kendinden geçiyor. Ki yani en şey insan, yani cennet ehli Allah'ın cemalini görecek. Cennet bir yana yani cuma yamaçlarında cemal ilahi görülecek. İnsan kendisini nerede, cenneti dahi unutacak. Cennet bile cemal ilahinin yanında güzel kalmıyor yani. Öyle cenneti unutturacak bir güzelliği görecek. Mümin insan neticede bu hale gelecek. Cehennemliklerin durumu ise zaten öyle bir hayat yaşıyor ki o kişi cehenneme gitmesi için, bir kişinin cehennemi hak etmesi için ciddi anlamda Allah'a nankör bir hayat yaşaması gerekiyor. Tebliğ almamıştır, başka şeyler vardır, değişkenler başka şeyler var. Ama bir kimse Allah'a düşman olarak yaşarsa o zaman ebedi cehennemde kalıyor. Bunlardan dolayı bu kadar böyle Allah'a nankör, Allah'a nankör ne demek? Allah'a inananlara da sırf inandığı için zulmeden. اَتَقْتُلُونَ رَجُلًا اَنْ يَقُولَ رَبِّيَ اللّٰهِ. Rabbim Allah dediği için bir adamı öldürecek misiniz? Bu şekilde davranın. Bu kimseler cehennemlik olmasınlar. Aman ebedi cehennemde kalmasınlar. Sırf inanıyorlar diye işkence eden, ırz, namus dinlemeden, çocuk, kadın dinlemeden, sırf inanıyor diye, sırf ilah olarak o zalimi kendisine kabul etmiyor da Allah'ı kabul ediyor diye, sırf onun dediği yerine Allah'ın dediği onun dediğine aykırıysa, muhalifse, Allah'ın dediğini seçiyor diye, onlara zulmeden, öldüren, işkence eden, soylarını kurutmaya çalışan firavunlar ve firavunlar gibi insanlar cehennemlik olmasın diye. O munis, o güzel insanların cennete gitmesine mani olmak büyük zulüm olurdu. İşte Allah'ın hakim ismi.
Ve son bir hadise anlatarak bitirelim. Firavun zamanında kendisini zannediyorum başka bir ülkenin kralı ziyarete geleceği zaman tabii kendisini ilah ilan etmiş o. Ene rabbukumul ala demiş ve ona da demiş ki bak sana ilah olduğumu ispat edeceğim. Sen gelirken geçeceğin yollardaki filan mahalleyi inek edeceğim, filan mahalleyi affedersin kö- köpek edeceğim, filan mahalleyi eşek edeceğim, filan mahalleyi koyun edeceğim, filan mahalleyi tavuk horoz edeceğim vesaire. Ve hakikaten öyle emir vermiş. O adam gelirken o mahallede, tabi onlar o hayvanlara dönüşmüyor ama o, o hayvanlarmış gibi davranıyorlar. Bir mahalle möğlüyor, bir mahalle meğliyor, bir mahalle anırıyor, bir mahalle kişniyor. Bir mahalle havlıyor. Fakat bir mahalle insan gibi duruyor. Hazreti Musa aleyhisselam ve inananların yeri. Allah'a. Firavun'a diyor ki adam, peki ya burası diyor. Geçtiğim o mahalle böyleydi. Orada insan. Onların ilahı olamadım işte diyor. Dolayısıyla böyle kendini kaybedecek derecede zalim kimselerin cehennemlerine mani olma adına böylesi alim kimselerin, böylesi sevimli ve şirin bir hayat yaşayan, dostane bir hayat yaşayan, insanları hakikate götürmeye çalışan ve öyle yaşamaya çalışan insanların ebedi mutluluklarına mani olmak. Esas bu çok büyük zulüm olurdu. Bundan dolayı böyle bir şeyde, böyle bir meselede insan yaratılırken hani sorunun içerisinde var, insana soruluyor mu? Onu sorsa Allah'ın ilmine zaten aykırı olur. Allah bildiği şey mi? Yani onu ne diyeceğini bilmeyecek mi de soracak? Hem onu bilir, bu açıdan mantıksızdır sorması. Hem de onun cevabına onu bırakamaz. Çünkü Allah ondan daha iyisini bilir. Vallahu ya'lemu ve entum la ta'lemun. Allah bilir, siz bilmezsiniz. Yanlış bilirsiniz. Nasıl ki küçük bir çocuk, bir bebek küçük bir çocuk, onun kendisi hakkındaki kararları şefkatli bir anne ve babanın onun kendisine bırakmaması gibi. Çünkü yanlış karar verir. O heva, hevasına göre bir şeyler ister. O sadece keyif almak ister. Sense onun yirmi yıl, otuz yıl, elli yıl sonrasını düşünüp şimdiden bu İslami çerçevedeki bir kısmına direkt işaret değil ama şimdi yani bunu gençken, yaşı küçükken dur şimdiden sigorta yaptıralım diyen kaç tane anne baba görmüşüzdür şu ülkede dahi. Ne kadar ilerisini düşünür onun için. Bu meselenin cevazı ona girmiyorum da meselemize örnek olsun diye. Dolayısıyla o ona bırakılmaz.
İşte Allahü Teala da böyle kendisinden başkasını ilah edinmeyenlerden eylesin bizleri de.